Merhaba ve hoş geldiniz. Do it yourself için hazır mısınız? Böyle küpe charms nasıl yapılır? Bugün biz size öğreteceğiz. Evet, görüyorsunuz böyle rengarenk gökkuşağı şeklinde loomlarla ile küpe yaptık. Tabii ki tığımız da lazım olacak ve kaç tane lastik lazım olacağını da onu da söyleyeceğim. Görüyorsunuz küpe için böyle iğne aldık. İğne gibi bir şey. Siz daha iyi bilirsiniz. İşte bunun için ne lazım olacak? Aşağı yukarı 3 tane kırmızı, 3 tane turuncu, 3 tane sarı, 3 tane yeşil, 3 mavi, 3 mor ve bir tane pembe lastik lazım olacak bizim küpe loom'umuz için. Bu charms aslında çiçek charms oluyor ama işte gördüğünüz gibi son pembe lastiği işte bu küpeye takıyoruz ve bir küpe oluyor. Görüyorsunuz biz böyle bir poşette aldık. Bu küpeleri sanırsam Japon pazarında bulursunuz veya alışveriş merkezinde sorun. Biz bunları işte Almanya'dan bir mağazadan aldık. Görüyorsunuz bayağı bir küpe gönderdiler. Tamam, hazırız. Şimdi hemen başlayabiliriz. Evet, şimdi ilk olarak kırmızı lastikleri alıyoruz. Bir tane alıyoruz tığın üzerine. 4 sefer sarıyoruz tığın üzerine. Görüyorsunuz. Ondan sonra 2 tane lastik alıyoruz. Ve ondan sonra bu demin sardığımız lastiğimizi o 2 tane üzerine alıyoruz. Aynı bu şekilde. Görüyorsunuz yine tığın üzerinde kalıyor. Bu işte bir çiçek tekniği oluyor. Belki bilirsiniz eski videolardan ama bugün yine gösteriyoruz. Yine turuncu rengi şimdi alıyoruz. Bir tane lastik 4 sefer sarıyoruz. 2 tane turuncu alıyoruz. Yani aynı renkten. Ve yine görüyorsunuz bu 2 tane lastiğin üzerine alıyoruz ve komple yine tığın üzerine alıyoruz. Ondan sonra sarı yine 4 sefer sarıyoruz. Ve yine 2 tane sarının üzerine alıyoruz ve dediğimiz gibi biz bu renkleri kullanıyoruz ama isterseniz her zamanki gibi başka renk de kullanabilirsiniz. Biz şimdi işte biliyorsunuz gökkuşağı şeklini bayağı seviyoruz. Bizim arkadaşımız sizin için yapıyor. Bayağı hızlı da yapıyor. Görüyorsunuz 4 sefer tığın üzerine sardı. Ondan sonra yine 2 tane yeşilin üzerine alıyoruz. Aynı bu şekilde. Ondan sonra mavi geliyor. Yine aynısını yapıyoruz. 4 sefer sarıyoruz. 2 tane mavi alıyoruz. Ve yine onun üzerine alıyoruz. Aynı bu şekilde. Yani şimdi kolay bir şey. Son rengi de yapıyoruz. Mor rengindekine.
Evet, tamam. Görüyorsunuz şimdi 6 tane renk kullandık. Hepsi de tığın üzerinde. Şimdi son olarak pembe lastik alıyoruz ve komple görüyorsunuz. Bütün lastikleri bu pembe lastiğin üzerine alıyoruz. Çok dikkatli olalım. Evet. Ve ondan sonra işte görüyorsunuz pembeyi kapatıyoruz yine. Çiçek charms oldu ve bu son pembe lastik küpe için lazım olacak. Yani klasik bir çiçek oluyor. Görüyorsunuz burada zaten bitirmiştik. Şimdi işte bu küpeyi alıyoruz. Yani küpenin üst kısmı görüyorsunuz. Burada küçük bir delik var. Çok küçük görüyorsunuz. İşte bu lastiği pardon alıyoruz. Ve ondan sonra bu tığın üzerine alıyoruz. Görüyorsunuz baya küçük bir şey ve görüyorsunuz küpemiz bitiyor. İki tane küpe. Bir tane demin yapmıştık zaten. İkinciyi yaptık. Çok çabuk ve çok basit. Bunu mesela hediye veya başka şey için de kullanabilirsiniz. Kendiniz takabilirsiniz tabii ki. Çünkü do it yourself kendimiz yaptık. Görüyorsunuz. Çok güzel bir küpe charms oldu. Loom küpesi yani. Evet. Gökkuşağı şeklinde yaptık. Yorum bırakın. Bu küpeyi beğendiniz mi? Başka küpe fikriniz var mı? Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.